Merhabalar sevgili Magazin Noteri'nin sadık izleyicileri, takipçileri, aboneleri. Bir kez daha hepinize en içten dileklerimle saygı, sevgi, hürmet sunmak isterim. Vefalı davranışlarınızdan dolayı bütün kalbimle, iyi niyetimle bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Bugün enteresan bir konu var. Böyle saç sakal birbirine karışmış kirli sakalla niye kamera karşısına geçtim? Gündemden düşmesin diyor. Çünkü birkaç konu var. Onları da e, bugün yarın ele almam gerekiyor. Sıcaklıklarını kaybetmeden. Adem Metan'ın YouTube'daki kanalına Yavuz Bingöl'ün açıklamaları var. Bunlardan bir kısmını, daha doğrusu bir konuyu okumak istiyorum. Diyor ki, Paris'te bir Türk restoranında oturuyordun. Bakar mısınız? Telefonunuz var dediler. Bir açtım, Ahmet Kaya. Yavuz hoş geldin. Evim çok yakın. Bana da uğrasana dedi. Gidemedim. Benimle ilgili bir şeyler yaparlar diye korktum. Bu işte biraz daha cesur olmak lazım. Şimdi aynı röportajdan bir başka pasaja geçmek istiyorum. Daha doğrusu Yavuz Bingöl'ün serzenişlerine, sitemlerine. Diyor ki, kendi kültürümden kimse bana sahip çıkmadı. Diğer taraf, görüşlerini kabul etmediğim diğer taraf bana sahip çıktı. on yıldır hayatımın en fakir dönemini yaşadım. Benimle fotoğraf karesine girmek istemeyen insanlar var ya. O kadar çok üzücü bir şey biliyor musun? İlk kez senin programında söylüyorum. Bir dönem intihar etmeyi bile düşündüm. Gerçekten vahim bir tablo, üzücü, düşündürücü. Yani birçok insanın örnek alması gereken bir olay. Yani e, örnek alıp böyle yapması gereken değil, ders alması gereken bir olay. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Yavuz Bingöl'ün itirafı ve e, içinde bulunduğu hazin tabloyu anlatan bu röportajından çıkarılması gereken ders şudur. Bu dünyada ne ekerse onu biçiyor insan. Ahmet Kaya on altı Kasım iki bin, iki binde öldü.
O zamanki Türkiye ile şimdiki Türkiye aynı değildi. Toplumdaki kutuplaşma bu derece derinleşmemişti. Yavuz Bingöl o zamanlar solcuydu. Bugünkü gibi AK Partili ya da en azından Recep Tayyip Erdoğancı değildi. iki bin yılında Ahmet Kaya'nın davetine icabet etmekten imtina eden, çekilen Yavuz Bingöl, yirmi yıl sonra etki çevresindeki sanatçıların fotoğraf çekilmekten kaçındıkları biri haline geldi. Yavuz Bingöl bu süreçte bir suç mu işledi? Adi bir suç mu işledi? Bir kadına tecavüz mü etti? Bir kadına şiddet mi uyguladı? Uyuşturucu alıp satmaktan, içmekten hapse mi girdi? Vatan hainliği noktasında bir eylemi ya da açıklaması mı oldu? Birileri gibi devleti mi soydu? Bunların hiçbirini yapmadı. Sadece düşünce olarak saf değiştirdi. Bütün mesele bu. Ya şimdi kadın döven ünlü erkeklere sırtını çevirmeyip onlarla birlikte e, davetlere katılan, dizi ve film çeken, hadi onlar hafif suç, eskiden e, kadına şiddet suç görülmüyordu, toplumda hakir görülmüyordu ama şimdi artık görülüyor. Artık demin de iyi ki görülüyor. Şimdi şov dünyası bir hakim katiline Türkiye'nin güney ve güneydoğusundan Kürdistan kurulması için öncülük eden, Yılmaz Güney baş tacı eden insanların sırf iktidara ve Erdoğan'a yakın diye Yavuz Bingöl'e cüzzamlı muamele yapması normal olamaz. Bunu normal görmek mümkün değil. Şimdi bakın size bir eski bir video izleteceğim. Kürdistan Enstitüsü'nün e, o zamanki başkanı ve yöneticisi Yılmaz Güney'in yaptığı konuşma. Buyurun izleyin.
Acı, baskı, yoksulluk, kan ve gözyaşı Kürt halkının kaderi değildir. Biz, biz bu kaderi reddediyoruz. Bu kaderi tanımıyoruz. Biz dört bir yandan işgal edilmiş bir sömürge ülkenin çocukları değil, bağımsız, birleşik, özgür bir Kürt ülkesinin, Kürdistan'ın çocukları olmak istiyoruz.
Biz kendi toprağımızda, kendi dilimizle aşk ve özgürlük türküleri söylemek istiyoruz. Biz kendi dünyamızı, kendi toprağımızı kendi ellerimizle yoğurmak ve ona yeniden biçim vermek istiyoruz. Ve biz kendi toprağımızda, kendi bayrağımızın altında özgür ve bağımsız olmak istiyoruz. Yine unutmuyoruz ki Kürt, Türk, Arap ve Acem işçilerinin, köylülerinin, emekçilerinin çıkarı birleşik, güçlü devletlerin oluşmasından yanadır. Ancak böyle bir birlik, gönüllü birliğin koşullarının tam yaratılmasıyla mümkündür. Eğer bu yoksa bu bir hayaldir. Bunun için önümüzde bir tek yol var. Gerek kendi içimizde, gerek kendi dışımızda çok yönlü mücadele. Arkadaşlar, bugün Kürdistan'ın çeşitli kesimlerinde, dağlarda, ovalarda, faşist zindanlarda, sömürgecilerin baskı ve zulümlerine karşı dövüşenlerin, dövüşerek ölenlerin amacı da bu. Biz dövüşerek ölenlerin, bu uğurda şehit düşenlerin anısını kalbimizde ve mücadelemizde yaşatıyoruz, yaşatacağız. Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz.
Evet, biliyorsunuz en son Nur Sürer Altın Portakal'daki ödül töreninde ödülünü Yılmaz Güney'e, o bizim hocamız, yoldaşımız, önderimiz diye ödülünü ithaf etti. Onu değersizleştirmeye çalışanları kınadı. Kendi görüşüdür, katılma. Zaten katılmayan dünya kadar da insan var. Ama ortada da bir gerçek var. Bir katil, bir insan öldürdü. Bir hakim öldürdü. İki, Türkiye'nin bölünmesine, üniter yapısına karşı faaliyet yürüten bir enstitünün, vakfın başkanıydı öldüğünde.
Yani pardon yani. Şimdi başta da söyledim. Ne ekerse onu biçiyor insan. iki bin yılında Yavuz Bingöl Ahmet Kaya'ya ne yapmışsa yirmi yıl sonra da aynısını ona yaşattı hayat. Bu vesileyle Ahmet Kaya ile ilgili bir iki cümle etmem lazım. Biliyorsunuz daha önce de anlattım. E, Magazin Gazetecileri Derneği'nin yani Saza Kaşık fırlatıldığı e, ödül töreni bin dokuz yüz doksan dokuzda yapıldığında ben Magazin Gazetecileri Derneği'nin e, başkan vekiliydim ve o geceyi organizasyonunun sorumlusuydum. Bir numaralı sorumlusuydum. Şimdi orada Ahmet Kaya'ya insanlar yuh çektiğinde, çatal kaşık attığında ben sahneye çıkıp e, insanları sakin olmaya, sükunete davet ettim ve dedim ki Ahmet Kaya ile dünya görüşümüz dünya kadar zıt. Buna rağmen ben Ahmet Kaya'nın görüşünü açıklamasını, fikirlerini söylemesini saygıyla dinlenilmesi gerektiğini inanıyorum. Çünkü demokrasi budur. Demokrasi bun-, bunu gerektirir. Demokratlık da bunu gerektirir. O gece Ahmet Kaş-, Kaya'ya çatal kaşık fırlatanlar, yuh çekenler, e, sahneye çıkıp ona inat onuncu yıl marşını söyleyenler ve söyletenler daha sonra biliyorsunuz bu ülkenin çok önemli demokratları oldular. Biz de ibretle seyrettik. Ben e, Ahmet Kaya ile e, görüşlerimiz o kadar zıt olmasına rağmen sanatçı kişiliğine hep saygı duydum. Çünkü e, Türkiye'de yeri doldurulamayacak bir üretici ve yorumcuydu Ahmet Kaya. E, yıllardır da e, en çok şarkıları dinlenen insan olması da bunu gösteriyor. Ama öteki taraftan Ahmet Kaya'nın terör örgütünün baskısıyla e, Kürt milliyetçiliği yaptığını da biliyoruz. Daha sonra ama ayrı bir devlet istemeyen bir Kürt milliyetçisi. Bizim de haklarımızı verin, e, Kürt realitesini kabul edin gibi düşüncelere sahipti. Hiçbir zaman e, Türkiye'den ayrı bir e, Kürdistan hayali yoktu. En azından açıkladığı yoktu. Şimdi Yavuz Bingöl'ün oturduğu restorana gelen telefona rağmen Ahmet Kaya ile görüşmek istemediği, yan yana gelmek istemediği, başıma bir şey gelir diye düşündüğü ne gelir? E, MİTçiler en fazla e, dönüşte bunu sıkıştırırlardı falan filan. O yıllarda yani iki bin yılında yaşadığım bir şeyi daha önce de anlattım, bir kez daha anlatayım. Oğlumun okuduğu Eyüboğlu Koleji o dönemde Avrupa Birliği'nin önemli eğitim kurumlarının birine akredite olmuştu. Onun e, töreni vardı Nice'te. Allah rahmet eylesin. Burçak Eyüboğlu, Allah uzun ömür versin, Rüstem Eyüboğlu beni ve eşimi de e, oraya, o törene davet etti. Bu vesileyle bir Nice seyahati çıkınca ben Ahmet Kaya'yı aradım. Dedim ki gözüm, iki gözüm, ben e, Nice geleceğim. E, oradan Paris'e geçsem seninle röportaj yapar mıyız? Röportaj yapar mısın? Şartla kabul etti bunu. Dedi ki gelirken işte çiğ köfte için şu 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 malzemeleri al. İstiklal Caddesi'nde adresler tarif etti. Ee, oradan e, bir de rakı istedi. Bir de buranın suyu içilmiyor. Yani şişedeki suyu da içilmiyor. Su da getirirsen Eyfel Kulesi'nin çimlerinde çilingir sofrası kurarız. Rakımızı açarız. Röportajımızı da yaparız. Arkada da Eyfel Kulesi fon olur. Müthiş heyecanlandım. Neyse bu eşyaları aldık. Ee, önce Nice, oradan da ben e, işim bitince e, ekip İstanbul'a dönecek. Ben oradan Paris'e geçeceğim. Ahmet Kaya'yla röportaj yapıp döneceğim. Fakat Nice Havalimanı'nda indik. Valizlerimizi bekliyoruz. Telefonumu açtım. E, gazeteden o zamanki e, şefimiz, magazin müdürü Erdal Gökkaya aradı beni. Dedi Ali sana kötü bir haber vereceğim. Ahmet Kaya kalp krizi geçirdi, vefat etti. Ben o e, bagaj bantın önüne çöktüm. E, duygusal anlar yaşadım çünkü. Kısmet olmadı. Hatta Gani Şevat'a Ahmet Kaya filmini çektiğinde senaryosunu bana göndermişler, okudum. Bu detaylar da e, orada yazıyordu ama sanıyorum e, filmde o sahneleri çekmedi ya da uymadı, attı. Sonuç itibariyle e, kısmet olmadı ama niyetimiz belliydi. Yani öyle bir medeni ilişki geliştirdik. Aynı fikirde olmadığımız Ahmet Kaya ile bile. Çünkü katılmadığın görüşlerin ifade edilmesine izin vermeyen hiçbir insan demokrat olamaz. Benim görüşüm bu. Nokta. Siz siz olun. Atatürk'ün yolundan, Cumhuriyetten, demokrasiden ve laiklikten ayrılmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.